Yıllardır Müslümanlara gerici, yobaz, tutucu, çağ dışı, donuk kafa dediler. Şimdi ise Müslümanlar gelin bu sistemi değiştirelim diyorlar. Çağın gerekliliklerine göre bu ülkeye yeniden bir sistem getirelim diyorlar. Yıllardır bize gerici, yobaz, tutucu diyenler şimdi hayır, kurucu iradenin temel ilkelerini değiştirmeyiz diyorlar. Kurucu irade bu Türkiye'yi nasıl kurmuş ise o öyle kalacaktır diyorlar. 1924'lerde Türkiye'yi dondurduk, buzdolabına koyduk. Neyse o, çağdaşmış, gelişmişlik, <laughs> modernlik hepsini siz söylüyordunuz. Rafa mı kalktı şimdi? Ya Allah aşkına siz ne dediğinizi, ne istediğinizi biliyor musunuz?